Ben Samanköy Muhtarı İzzet Patlar. Yeni yapılan çevre yolunun üzerinde, Sivas yolunun üzerinde kavşaktayız. Geçen hafta bir kazamız oldu. Benim 41 yaşında bir ablamız rahmetli oldu Samanköy Mahallesi'nde. Bundan dolayı buraya bir muhtarlar olarak da aynı zamanda yazı da verdik karayollarına dün. Buranın bir an önce bir çözüme kavuşmasını istiyoruz. Artı Güntaş'ın orada geldiğimiz yol çok çukurda kaldığı için virajda dönen araba görmüyor. Oranın biraz yükseltip bu arabanın orayı görmesini yapmalarını istiyoruz. Çünkü Malatya olarak bu yola ihtiyacımız var. Burada da çok sık sık kazalar oluyor. Burada kazalar olmaması için buraya bizzat ışık veya gerekeni yapılmasını arz ederiz. İşte bundan dolayı yani bak şu arabanın geldiği yer çukur bak. Dikkat edersen çukur eğri. Ama böyle düz.
Orayı boş ver. Bak burası da aynısı.
Ha, bura önemli değil. Niye?
Bak yo yo.
Bak bak Ramazan şura yüksek olursa bu adam burada dönen görürse.
Görür.
Şu otlar görünmüyor ya.
He, aynı.
Değil mi?
Gelmiş.
İşte ben o gece
Peyzajın düzeltilmesi lazım kesinlikle.
İşte şimdi bu kadar ot çıkmışsa bir de ora çukur olduğunda düşün işte o zaman o araba orada görünmez.